Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Sevgide cömert olacaksın. Elinde, kalbinde, nefes aldığın sürece varlığınla beraber, seninle beraber hareket eden, yaşayan, pozitif, tertemiz, çok güzel bir sevgin var. Sermayen, kasadaki mücevherin, varlığın, düşüncen, duygun, davranışın, deneyimin, bilgin, kültürün, görgün, hayatın içinde kazandığın her güzel şey sevgine yansır. Sevgide cömert olmak için ne bekliyorsun? Kadın erkekten ilgi bekler. Kadın erkekten sevgisindeki saygıyı hissetmek ister. Yaşamak ister. Onunla beraber var olur çünkü. Kadın ve erkek ilişkilerinde sevgideki cömert olduğunuz her an o anınıza anlam ve değer katarsınız. Sevgide cömert olmak için verebilenlerden, verince mutlu olan şahsiyet olmak gerekir. Sevgide hesapsız, sınırsız, ne yapsam da mutlu ederim diye düşündüğün her an hayatın muhteşem bir seremoniye dönüşür. Bu işin şakası yoktur. Erkek kadına, kadın erkeğe sevgisinde sahip olduğu her güzel şeyi orkestra gibi tek bir amaç doğrultusunda hamuru yoğurup mayasıyla beraber sevgi mayasını, enerjisini canlı tutup cömert olacaksın. Seni seviyorum diyeceksin. Lafla değil, ifadenle, düşüncenle, duygunla, davranışınla. Sevgideki cömert olan her güzel insan mutluluğu inşa eder. O anına mutluluk dahil huzurun bereketli, çok ama çok güzel, muhteşem bir yere taşırsın.
Her güzel şeyin yaşam mimar Sinan'ı sizsiniz. Ne kadar sevgide cömert olduğunuz her an on iki ay, yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün hayatınızın her anına imzanızı, sevgi imzanızı resmedersiniz. Var mısınız? Bugün yanınızdaki o güzel şahesere sevginizde cömert olmak için, varınızı yoğunuzu, sevginiz için, sevdiğiniz o güzel eseri, şaheseri sevginizle, varlığınızla onurlandırmak için. Bu için şakası yoktur. Sevgide cömert olacaksın. Yüreğinden, varlığından, rızkından, sahip olduğun her güzel şeyden. Kilerdeki malzeme sevgin ise su akar yolunu bulur. Sevgi insan için nefestir. Sevginin nefes aldığın sürece hayatın her anına işlediğin ve hayatın her noktasına puzzle'ın devasal parçaları gibi o bütünü sağladığın hayatın içinde mutluluğunu inşa ettiğin her şey senin sevgindir. Sevgi her şeydir. Cömert olmak, varını yoğunu ortaya, yüreğinden, ayağının tırnağından, saçının teline kadar her güzel şeyi sevgideki cömert olmak için uyguladığın her an hayat muhteşem, çok güzel şekil alır. İnanıyorum ve güveniyorum. Şu an nefes alan her güzel insan mutluluğunu kendi inşa edebilmek için yaşayan Mimar Sinan'a, hayatınıza dokunuyorsunuz. Bu işin şakası yok. İsteyeceksin, inanacaksın, güveneceksin, çalışacaksın. Özellikle kendi mutluluğunu inşa etmek için.
Rica ediyorum. Lütfen. Yalvarıyorum. Sevgi, saygı duyulmadıktan sonra sevginize önem ve değer kattığınız, cömert olduğunuz her an o anınıza, o güzel ana bayrama dönüştürürsünüz. Lütfen. Ne bekliyoruz? Varınızı yoğunuzu, kendi mutluluğunuzu inşa edebilmek için kadın erkek binanın taşıyan devasal sütunlarıdır. Sevgideki biz, emek, alın teri binanın çatısını oluşturur. Sevgi, saygı duyulmuyor ise sevgiden söz etmek mümkün değildir. Lütfen sevgide cömert olun. Sevginde cömert olacaksın. İşte o anda erkek kadının varlığından, kadın erkeği erkekle beraber olduğu, biz ve aileye dönüştürdüğünüz her güzel anda kendi mutluluğunuzu inşa edersiniz. Mutluluklar diliyorum. Şu an her güzel insan mutluluğunu taçlandırdığı muhteşem bir anın içinde yaşamınıza değer katıyorsunuz. Neden mi? Çünkü sevginizdeki cömert olmanızdan. Lütfen rica ediyorum. Sevgi her şeydir. Bu işin ne yaparsanız yapın, eğer mutlu değilseniz hata sağda solda değil. Sakın bahane aramayın. Çözümsüzsiniz. Lütfen yakanızı toplayın. Varlığınızla ne yapsam onu mutlu ederim diye düşündüğünüz her an sevgide cömert olduğun o anı zaten resmedersin. Mutluluklar diliyorum. Nikah tazelemek gibi var mısınız? Sevginizi canlı tutup yanınızdaki o güzel insana, esere, şaheser varlığa sevginizi, seni seviyorumu güçlü tutun. İşte o anda mutluluk evrene, kainata, her yere sevgi tohumlarını yayarsınız. Sevgi insanlığın kurtuluşudur. Sevgi barıştır. Sevgi neşedir. Sevgi mutluluktur.
Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sevginin insan hayatına anlam ve değer kattığı, nefes alan her güzel insanın sevgiyle hayatını, o anını muhteşem bir ana dönüştürdüğü, çok ama çok güzel, muhteşem bir dünya diliyorum. Nefes alan her güzel insana sevgiyle kalın.